Merhaba arkadaşlar, Korkoroğlu Pastırma'yla karşınızdayız. Beşinci kuşak sahibi ve takipçim.
Hakan. Merhabalar, hoş geldiniz.
Değil mi? Ha, Kastamonu'dan siz de hoş geldiniz. Hemen anlatalım kastırma hakkında bilgileri alalım pastırmamızı.
Evet, e, Altınpark'tayız. Kastamonu'dan geldik. E, bugünün itibaren pazar akşamına kadar e, satışımız devam edecek.
Hı hı.
E, çok büyük bir yoğunluk var. İlgi çok yüksek burada. E, bayağı bir kalabalık var. Hafta sonu daha da yoğun olacağını tahmin ediyoruz. E, Kastamonu'dan geldik. Bütün yöresel ürünlerimizi de getirdik buraya. Kendi imalatlarımız olan pastırma sucuğumuz var. E, çemenimiz de mevcuttur. Kastamonu'ya özel çekme helvamızı da getirdik.
Evet hemen yan tarafta zaten o da.
Evet, e, oradaki annem, müşteri.
Annesiyle beraber. Kardeşiniz mi oluyor? Ha çalışanınız evet.
Çalışanımız beraber çalışıyoruz. Evet, hep beraber çalışıyoruz.
Ne soruyor müşteriler?
Müşteri ilk başta da fiyatları soruyor. Maalesef e, et fiyatları son, son zamanlardaki dalgalanmadan sonra biraz e, zam geldi maalesef.
Uçtuğu için fiyatlar yetişemediğimiz için. Şikayetçiler evet anladığım kadarıyla.
E, tabii biz de çok şikayetçiyiz. Çünkü bizim de işlerimiz düşüyor ama çok şükür bir yoğunluğumuz var. İlgi çok.
Peki bol kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Size de iyi çekimler derim.
Pastırmanın sultanı.
Teşekkür ederim.
Kadın pastırmacı.
Sen inceliğin. Sağ olun.
Türkiye'nin ilk ve tek pastırma ustasıyla da birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Annesi akşam çekmiştik zaten gayet güzel geyik bir muhabbetimiz oldu.
Evet, evet, evet. Teşekkür ederiz.
Saran muhabbetimiz oldu. YouTube'da yayınladık. Nasıl buldunuz fuarı?
Fuar şimdilik biraz yağmurdan ötürü durgun gidiyor ama e, sanırım biraz daha hareketlenir yarın.
Evet.
E, özellikle hafta sonu diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bütün herkesi bekliyoruz Altınpark'a. Bin bir çeşit ürünler var.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, bol kazançlar dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Selamlar.